Evet canım ruhtaşlarım, nasılsınız? Evet, şimdi aslında bu destelerime bugün enerjisiyle sormak istediğim, sizi niyet alıyorum. Aklınızdaki ya da kalbinizdeki kişilerin tekrardan sizinle bir iletişime geçecek mi? Tekrardan bir hani belki küssünüz, ayrısınız, tekrar küssünüz. Bir geri dönüş sağladı ama tekrar işte siz sırt döndünüz, o döndü. Tekrardan sizinle sizi kendine affettirip, emek sarf edip tekrardan bir dönüş, bir görüşme, yüz yüze geliş olacak mı? Ruhtaşlarıma niyet alıyorum. Beğeni yapıp yorum yapan sayfama, Instagram sayfama, tüm videolarıma enerjime dahildir. Ayrıyetten Instagram sayfama da beğeni yorum yapan arkadaşlarıma, takip eden takipçilerime ve bu YouTube sayfama da ücretsiz abone olan tüm ruhtaşlarıma niyet alıyorum. Evet. Şimdi kolektif adına niyet alıp aklınızdaki kişilerin tekrardan bir iletişim, bir barışma, bir dönüş sağlayacak mı? Bakalım. Evet. Arkadaşlar Tılsım Prensi, yani soyutta somutta, evet. Evet, soyutta somutta bir adım atacak. Ama prens moduyla arkadaşlar. Biraz böyle bir ileri iki geri yapıyor. Onu söyleyebilirim. Evet, bakalım. Yani gelecek ama biraz, evet gelecek, yani biraz dedim, güneş kartı. Evet, başaracak bunu. Sizinle görüşüp konuşup aslında pozitif bir enerjiye girecek bu kişi. Ama işte vicdan çalıştırıyor. Onu söyleyebilirim. Size haksızlık yapmış olabilir. Evet. Biraz korkuyor arkadaşlar. Bir denge sağlamak istiyor. Evet, bakın burada karamsar, motivasyon eksikliği, yani umutsuzluk var sizden yana. Acaba beni kabul eder mi? Zaten bitti dedi. Ya da sırtını döndü. Ama bu kişi sizinle görüşecek, yüz yüze gelecek arkadaşlar. Bakın burada bir güneş kartı geldi. Umut ediyor yani. Evet. Ay arkadaşlar dikkat edin, arkadan iş mi çeviriyor bu kişi? Yani çok dikkatli olmak lazım. Böyle arkadan dolanıp gelebilir. Yani biraz dikkatli olmanıza fayda var. Evet. Biraz kavgalar falan oluşmuş olabilir, anlaşmazlıklar ama bu kişi olduğu yerde sizi seven, aşık. Evet, altılı vadelerle gerçek anlamda sizinle bir görüşüp yüz yüze